Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Godzilla etkinliğini tamamladık ve sonunda Godzilla buzz. İşte bu be. Team kostümünü açtım. Oh! Sonunda aldık. Godzilla Buzz yazdım. Ah. Yani arkadaşım dur dur, davet atacağım. At. Dur bir davet attım. With this my game. Selamun aleyküm. Hadi bakayım. Çok iyi lan. <laughs> Bir de çıkalım. Tamam ya. Bir maç atalım kardeş. Yani arkadaşımızı zor ettikten sonra maç atarsak bence çok güzel olur. Geldi bize gördü, hiçbir şey demedi. Biz de çıktık. <laughs> Bu arada arkadaşım yeni oyuna başladı, o yüzden seviyesi çok az. Çok iyi gözüküyor. Oh my god. Oh my god. Cristiano Ronaldo. Lan öldü. Çok iyi gözüküyor. Keşke biz de birazcık daha güzel oynayabilsek. Ulan Shelly ne yapıyorsun? İnternet kasıyor arkadaşlar birazcık. Haberiniz olsun. Oğlum internet çok kasıyor arkadaş. Ya lan yürüyemiyorum. Ya nefret ediyorum internetin kasmasından ya. Çok saçma bir şey. Hani ne güzel oynayacağız. Oynattırmıyor. Normalde ben bazı daha güzel oynarım. Birazcık heyecan yaptım. Aa, Godzilla baza dönüşeceğim. Dur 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 dur, hiper şarjım geldi. Dur. Gel lan, üstüne atlayacağım. Hazır mısınız? Dur birisinin üstüne atlayayım da öyle yapayım. Oo! Benim adım Godzilla Buzz. Oha oğlum, ayı gibi bir şey oldum.
Çok iyi ama gol atamadık. Hayır, kaybetmek istemiyorum. Hayır lan, bugün bas kasacağız. Ya ulan bu ne? Bu ne ya? Ya hesaplaşma girerim daha iyi ya. Bu ne ya? Bir de 9 eksi yedim. Ne saçma iş. 8 eksi yiyordum. Neden 9 eksi? Bunun mutasyonu var mı? Varmış. Yere gemimi atıyorum. Şak diye. Böyle şak. Kart atarmış gibi. Godzilla baz. Oyunda iki tane Godzilla baz var. Oğlum menzile baksana. Bir ulti atıyorum. Var ya. Sanki şey gibi uzaya gidiyorum. Ay! Oğlum niye yürümedi karakter ya? Sürekli bir şey oluyor ya. Hani neden sürekli bir şey oluyor arkadaş ya? Ya neden ya? Adam gibi oyun oynayacağız. Oyun oynayacağız ya tuşlar takılıyor ya bir şey oluyor. Ya ulti bir de olsan yine bakta kaldım. Bak Godzilla baz alıyorum ama vallahi daha baktayım. <laughs> Hello hello, what is your name? <laughs> Ulan Rico üstüne atlayacağım ben senin, dur bekle. Hayır hayır, vazgeçtim. Abi vazgeçtim abi, yürüyün gidin. Ya yuh be. Yuh be. Bu nedir kardeş ya? Ya adam dörtlük oldu ya. Ne ara oldu bunun? Hadi donun. Hadi bir daha. Kaç. Kaç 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 kaç. Max ultisini ya yapma internet bak tükürürüm ağzına. Alev atarım ağzına. Alev püskürtürüm. Ya lan yapma başladı. Ya aga internet kasıyor ya Rabbi ya. Ya kafayı yiyeceğim ya. Gel üstüme atla. Hoppa. Koş. Hoppa. İşte bu. Hop. İlk maçımızda kazandık. Şöyle paylaşalım hatta kulüpte.
İlk Godzilla maçı. İlk Godzilla maçı. Oğlum çok heyecanlıyım ya. Oğlum bu ilk geldiğinde bunun normal parası 2000 liraydı. Ama şu anda tabi değeri düşüyor. Çünkü herkese beleş verildiği için resmen. Bazı kulüpler yapamıyor ama çoğu kulüp yapmıştır. Peki ya siz yaptınız mı veya yapmadıysanız kaçta kaldı şeyiniz? Yazarsanız sevinirim. Ulan üstüne atlayayım diye bakın benim etrafımda dolaşıyor ama üstündeki şeyi ben de görüyorum. Odaklandım. Hadi be. Hayır ölme. Yes. İşte bu be. Bazım ben baz. Oğlum biz yeni Buzz Pros değiliz. Biz buraya yeni gelmedik. Biz buraya geri döndük. Ya gelme. Nefret ettiğim. Niye iki tane tik kafası geliyor? En nefret ettiğim mutasyonlar. Tek attı lan. Ulan senin o kostümün olmasa Max hiçbir şey. Bu arada ben bir şey söyleyeyim mi? Çoğu efsanevi karakter bazı şeyler olmasa hiç giremez. Crow yani zehirlemese anca destansı olur. Canı falan az. Mesela Mac yani robot olmasa hiçbir şey. Süper Ender'e girer. O kadar çok kötü ki. Yani bence bu karakterler değerini hak etmiyor oradaki. Yani bana göre orada durmamalı. Adam iki tane sıkıyor. Piper'ın Lazali'nin kız arkadaşı kendine bir tane daha tüfek sokmuş. Pompalıdan nasıl silah sıkıyordu demiş. O da herhalde kızmış. Bir tane daha sokmuş. <laughs> Gel lan. Aa, nasıl ölüyorum oğlum? Bir mermi atıyor adam. Tamam mı? Zaten 50 milyon tane duvar var. Ya ta buraya kadar geliyor arkadaş. İki zaten duvarları sıkıyor. Ta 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 ta. Bu ne ya? Seke seke seksek oynuyor ya. Bütün harita iki kere turluyor, ondan sonra benim yeter artık, benim gitme zamanım geliyor diye hatırlıyor. Gidiyor arkadaş.
Oğlum niye hasar yediğimde telefonum titredi lan? Ya lan bu ne? Bir yürüyün gidin. Ya arkadaş hepiniz mi bizi bulaşmak için şey yapıyorsunuz ya? Bekle oğlum bekle. Ultim dolsun. Senin üstüne öyle bir atlayacağım ki. Feştin kayacak şey. Feştin. Öyle. Ya lan bunlar nereden çıktı? Gözünü seveyim ya. Ya lan yürüyün gidin ya. Ya öleceğim yemin ediyorum artık. Allah'ım 3 tane Piper kaldı sona ya Rab. Ne oluyor ya? Birisi Neşeli, diğerinde Brock, benle de Buzz. Allah Allah. Dünyanın en zor maçı kardeş. Ya böyle maçlardan nefret ediyorum ya. Sonra böyle koluyoruz. Yes! İşte bu be. İşte bu. Buzz comeback. Veya Piper comeback bilemedim. Ama ben de iyi oynadım. Aa Ender. Ne verdin? Hiçbir şey. Bu arada size bir sürprizim var. Bunu göstermedim. Ben video dışında yine efsane bir tane kutu açtım. Ve bu sefer Brock'a çıkmadı. Dynamike'a çıktı evet. Efsane bir kostüm vardı. Acaba bu hangi katalogda? Senin hiper şarj kataloğunda olman lazım. Of be. Buzz abim be. Oğlum acaba Buzz hangi kategoride? Ben baktım bir gün Buzz nerede diye. Yok. Gerçekten yok. Acaba? Aa bakın hiper şarj. Sadece bir tane var. Ve o da bende. Tabii bir sürü kişi de var da neyse. Neyse sadece bize. Dünyada tek ve bir değil. Beleşe verilen 2000 TL'lik kostüm. Brawl Stars'ın yaptığı şeyler. Bak Brawl Stars büyük bir şey getiriyor, ondan sonra o bir daha getirmiyor. Mesela bu bir de 2-3 ay daha getirmez iyi bir şey. 100 star hediyesi falan bütün herkes aldı gitti. <laughs> Birazcık şeyini sevmedim ya, atış animasyonu birazcık kötü olmuş. Birazcık kötü. Ama bence gayet kostüm güzel. Sadece birazcık atış animasyonu kötü dediğim gibi. Başka bir sıkıntı yok gibi. Bence güzel. Lan üstüne atlayayım mı illa ki? Ulan. Ulan. Aa, Edgar çıktı. Ya. Ya. Pusucu ya. Anca pusun siz ya. Anca pus. Anca. Ya bir de bunu öldürecekler. Yemin ediyorum var ya. Oyunun içinde ediyorsunuz ya. Hani oyundaki zevk tamamen bitiyor ya. Yani nefret ediyorum. Toksik geliyor. Pusucu geliyor. Ya şunları banlayın ya. Ya şunları banlansın ya. Ya yemin ediyorum artık. Ya sabır ya. Oğlum şu Spike de indirime girmişti. Acaba hala daha devam ediyor mu? Almak istiyorum da elmasım yok ya. Ya lan bir yürüyün. Bu ne ya? Ulan her bir yerden adam çıkıyor arkadaş ya. Piyango bileti gibi her yerden adam ya. Volgar mı oğlum? Bu gerçek mi? Gerçek değildir o. Volgar kat kat daha iyi oynuyor. Ve boş yere ulti atmaz diye düşünüyorum. Hadi lan öl! Ya Allah'ım ben öldüm, kafayı yiyeceğim ya. Ya ya. Ya. Yani yemin ediyorum artık değil mi ya? Aa, hesaplaşmaya o kadar çok girmiyorum ki. Ya bu ya. Ya takım ya pusu ya şey ya lan yeter. Adamlar sürekli bir yerden çıkıyor. Pusuyorlar. Arkadaş oluyorlar yani. Nefret ediyorum. Hesaplaşma çok kötü. Gel gel gel. Oğlum bak. Miko. Oğlum sinir ediyor, geliyor. Kaç. Ha, öyle ölürüz. 810 yapmalıyım ya. Ya ulan ne oluyor? Ya lan nereye atlıyorum ben? Hadi kovalamaca. Ulan niye duvara sıkıyorsun? Git de öldür şunu bari. Lan oğlum mu? <laughs> Çal gel.
İşte hayalimdeki o takım arkadaş. Ya ben bir şey demek istiyorum. Ya ben böyle adalete edeyim. Bir de adaletli diyorsunuz ya şu oyuna. En çok ondan nefret ediyorum ya. Ya ulan bu oyunun neresinde adalet be? Ulan bilmem bazı kupa giriyorum. Yanıma 6 seviye kişi geldi be. Yanıma 6 seviye be. Ulan 6 seviye ne, dalga mı geçiyor Brawl Stars ya? 33 kupa kişi gitti bana verdi. Gitti dalga geçer gibi yanıma verdi. Yani bu yüzden sevmiyorum ben bu oyunu. Ya lan bir yürü git. Geliyor geliyor ta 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 ta. Al öyle ölürsün. Oğlum Filmmaker. Keşke efsaneviden Filmmaker Buzz'la çıksaydı ya. O da güzel olurdu. O da güzel. Eski bir kostüm ama. Ya. Sarzaltı var mı burada? Sarzmazalt. Neyse şu videoyu çekeyim mi? Bu maç sonbaharda, haberiniz olsun. Bazı kasacağım ben video dışında. Tabii ki. Tabii ki. Ya Allahümme Samet. Gel gel. Roblox bye bye. Hadi be kardeş. Yalan bir yürü git. Ne ara 8'e düştü. Anladık Rico sektirebiliyorsun. Ama daha güzel sektir. Allahümme Samet. Ya internet yapma şunu ya. Video bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim.